Merhaba, bu videoda S P S S'te kaybettiğinizi düşündüğünüzü analiz verilerinizi ya da analiz sonuçlarınızı nasıl geri getirebileceğinizi göstereceğim. S P S S aslında yaptığımız bütün işlemleri bir sintaks dosyasında kaydediyor. Bu sintaks dosyasını kullanarak S P S S'te çalışırken kaybettiğinizi düşündüğünüz işlemleri ya da işte output sonuçlarını geri getirebilirsiniz. Bunu yapabilmek için önce bir analiz yapalım ve bu analizin sonuçlarını geri getirelim. Rastgele iki değişkeni atıp korelasyon analizini yapalım. Ve şimdi S P S S'i kaydetmeden kapatalım. Yani masaüstü bilgisayarda çalışırken bazen elektrik kesilebiliyor. O zaman S P S S biz kaydedemeden kapanıyor. Şimdi S P S S'i tekrar açıyorum. S P S S açıldıktan sonra Edit'e gelip buradan Options'a geliyoruz. Options'tan File Locations'a gelip Journal File yazan yeri buluyoruz. Journal File S P S S'in her zaman kaydettiği syntax'ın olduğu adres. E, bu adresi kopyalıyoruz. Ve tekrar File'a gelip Open'a gelip buradan yeni bir syntax, daha doğrusu Open, aç, syntax aç bölümüne geliyoruz. File name yazan yere az önce kopyaladığımız journal file name'ini yapıştırıyoruz. Ve Open'a tıklıyoruz. S P S S'in o sintaks dosyası açıldı. Her şeyi kaydettiği. En alta geldiğimiz zaman bizim en son yaptığımız işlemi bulabiliriz. Şurada gör, şu en son yaptığım işlem bu olması lazım. Evet, bunu alıp get'ten itibaren, bu önemli, get'ten itibaren alıyoruz ve bunu kopyalıyoruz. Ardından bu sintaksı kapatıyoruz ve tekrar file'a gelip new'e gelip yeni bir sintaks açıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Bütün sintaksı seçtikten sonra çalıştırıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi bizim dosyamızı da açtı. Orijinal kaydetmeden kapattığımız dosyayı. Ve ayrıca yaptığımız en son analizi de açtı. O da burada gördüğünüz gibi. En son yaptığımız bir korelasyon analizi vardı. Onu da otomatik olarak açtı. En başta dediğim gibi elektrik kesilmesi durumunda verileri kaybetme riski olabilir. Ya da bilgisayarın şarjı biter. Şarjı bitebilir. Öyle bir durumlarda bu sintaks dosyasını, S P S S'in otomatik kaydettiği sintaks dosyasını kullanarak verilerimizi geri getirebiliriz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Yorumlarınız da varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Kanalımıza da abone olarak ileriki videolardan daha hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.